34 General. Bana bir mikrofon geldi. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben uçakları hiç sevmediğimi fark ettim şu anda. Ben dış hatlar uçmak istiyorum ne olur. Bizim standartımız. Yani benim yani alışmamışım yani. <laughs> Alışık olduğum hayat bu değil.
Kankiniz siz çekiyorsunuz diye her şeyi size bırakmıştır. Suçlu. Bizim şans. Ben var ya Fas'a giderken cam kenarı çıkmıştım. Onun cam kenarı şeydi, duvar cam kenarı.
Yani Mısır'a giderken
Fas'a giderken. Ama böyle ucundan görebiliyordum sadece. Bir de bez.
yani bu şey değil.
Çekim sana cam kenarı gelmişti.
Bes.
Cam kenarı gerçek cam kenarı. Evet aynen gerçekten cam kenarı yani.
Dostlar. Şimdi biz Ağrı'ya ulaşmaya çalışıyoruz. İğrenç. Uykusuzluk akıyor bakın şuradan.
Günaydın, mikrofona konuş. Annem bize kilolu çorabı giydirirken böyle havalarda sallıyordu o saatlerde. Ey gidiyor. Ay kolum nasıl ağrıyor biliyor musunuz? Valizi çektik ya dün. Biz şu anda ikinci gündeyiz ama aslında birinci günümüz gibi.
School. Is it same with
Yani dün sadece buraya geldik.
Is it same with the other letters?
Bugün de böyle birbirimizi tanımak için aktiviteler falan yapıyoruz. Gayet keyifli ama sanırım bu aktivitelerden pek bir şey çekemedim. Pek bir şey değil, sanırım hiçbir şey çekemedim. Eğer Nurdane bir şeyler çekmediyse.
You don't have H.
Şu anda böyle bir
Yeah, I got it. I got it. Yeah, he's teaching us a little bit Romanian.
Yes. Şu anda biz şeydeyiz.
She's YouTuber.
Not YouTuber.
YouTuber, yeah. She's vlogger.
Ve bu da Miu. Adı Miu.
Shola.
<laughs> Cevap veriyor resmen.
What? How was the school?
Biz şu anda bir at çiftliğindeyiz.
Shola? Şkola.
İnşallah ata da bineceğiz. Onları da paylaşırım. Keyifli ya, güzel. Şu anda işte birbirimizi falan tanıyoruz.
The Nuri told us you can add the end of the word, cn or something, tn or tn, I'm not sure, to change it like Romanian.
Hele hele Genero, Genero konuşuyor. Bak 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 güzelliğe bak Genero. Dikkatini de dağıtamıyorum. <laughs> Güldüremiyorum bile.
If you don't know the meaning, I don't have, but he told us just the add.
Genero. <laughs> Beni dövecek Nurdane birazdan. Güzel ya. Şimdi size at çiftliğinin şeyini gösteriyorum.
Is it true?
Atişkolar şurada. Şu anda dışarıda hiç at yok galiba. Durun göstereceğim.
No, you can't add the Turkish one.
Şurada atlar var. Bir tane siyah at var. Delirirsin yani. Delirirsin. Böyle bir güzellik ben daha önce görmedim. Bu da Miu. Hiç she's not camera shy. <laughs> Böyle yani. Oturabilir miyim tatlım yanına?
I guess it's done.
O kadar özendim ki şurada at binen insanlara. O kadar böyle özendim ki keşke diyorum ben de böyle küçük yaşlardayken böyle başlasaymışım atla, at biniciliğine falan. Güzel olabilirmiş ama biz ne yaptık? Halk oyunları oynadık. Ben halk oyunlarına gidiyordum da. Gel, neyse, aktiviteler başlayacak. Şimdi size bir şeyler göstereceğim buradan. Evet, say hi to my vlog.
Ablaların yemek vakti. Abi çok özeniyorum ya.
Abla abla abla.
Ablalar gelin ablalar.
Yemeğe gidiyoruz ablalar.
Of, acıkmadım da ben bugün.
Yeme.
Yeme. Yiyeyim ama acıkırım.
Bağırdım.
Öğretmenim, Şenol bana yemek yemedi.
Öğretmenim kulağımı çekti.
Öğretmenim, Mihrimah.
Öğretmenim saçımı çekti.
Ağlama.
Mihrimah sınıfında bir tane çocuk var. Saçına üflüyormuş. Her gün geliyor diyor ki Ya diyor teyze geliyor benim saçımı üflüyor.
Aşık çocuk ama. Çocuk ama.
Bir şey diyeceğim, dışarıda bekleyebilir.
Nurdane her şeyi çekiyorum bak, haberin olsun. Bak şurada zaten şey çıkıyor. Değiştirmek
Şu anda kamerayı grubun en bilkentlisine veriyorum.
Grubun en güzel göz makyajlı kızına veriyorum.
Grubun en matematiksel zekaya sahip olduğunu düşündüğüm kişiye veriyorum.
Evet. Hepimiz şu an projedeyiz.
Versene birine.
He? Tamam, vereceğim. Eğlenmeyi en çok bilenin olduğunu düşündüğüm kişiye veriyorum.
Merhaba. Şimdi kime versem, kime versem? <laughs> Evet, grubun en zorbasına veriyorum.
Yine bana geldi. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Dümenden. Grubun en mikrofon temin edebilenine veriyorum.
Şimdi grubun en karizmatik olduğunu düşündüğüm kişiye veriyorum.
Merhaba. <laughs> Ben grubun en ablasına vermek istiyorum.
Ablaların şahından bana bir mikrofon geldi. Ben de bu kamerayı grubun en sarkastiğine veriyorum. Buyurunuz efendim, taş size geldi.
Ne?
Bunu çektiğinden emin misin?
Çekmiyor. No, no, no. Say it.
Evet.
Hayır. <laughs> Hayır.
Hayır.
Is no.
Ah, yeah, I knew that.
Teşekkürler. Teşekkür.
Slow, slow, slow.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Ler.
Ah, teşekkürler.
Aha.
And merhaba. It means hello. Merhaba.
Sermaki.
Do you think yogurt is from Greece?
I choose Greece, yes.
Yeah.
I'm very sorry, but now I know.
They stole all of them.
<laughs> Please forgive me for being so But now I know.
Okay, we are forgiving.
I learned from my mistake.
Again.
Sevgili konuklar ve çok saygıdeğer başkanım.
Desene şey, damadın annesinden geline.
34 ABD.
Say hello.
Hello. Hi.
Yeah, you enjoying a lot of moments. Okay, let's go. Alright, what's happening in there? What's happening? Yeah. Mrs. Horse. Every horse is looking. Oh my god. Cuteness. Oh, baby.
He's kidnapped.
Baby goat.
He's kidnapped a goat.
Yeah. Junior Cristiano Ronaldo. <laughs> Oh my god, she's beautiful and cuteness.
Would you like to?
I can do it actually.
Maybe it could be your first post.
Hello. Hello, friends. Hello, hello.
Just share this and don't
Where do you want? Anyway.
enjoy with the camera.
<laughs> Yeah. Hello, Mrs.
Hi.
Dilara. How are you?
I'm really fine and I'm really enjoyed my
Really fine? Yeah, it's good.
And horses.
yes and the nice smell.
<laughs>
So
Do you want to say anything?
please <laughs> subscribe and follow me on Insta.
She's trying to catch him. Yeah, she did. <laughs>
Arkadaşlar bugün <laughs> nereye gidiyoruz? Ankara.
Vallahi biz Ankara'yı keşfetmeye gidiyoruz dostlar.
Arkada bizim ilkokul çocukları.
Evet.
<laughs>
Çocuklar sıra olun lütfen, sırayı bozmayalım.
Tek sıra halinde.
Tek sıra halinde. Arkadaşını itme oğlum Efecan. Geziyoruz böyle. Diyorum. Anıtkabir'e gideceğiz herhalde biz ilk önce. Sonra oradan Kızılay falan yaparız, bilmiyorum. Arkadaşlar okul gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. Metroda. Buradan artık yani inşallah azala azala <laughs> devam ederiz. Arkadaşlar çekelim çekilelim. Yani hadi Romanyalıların ilk defası olabilir ama benim bile ilk defa Anıtkabir'e gelişim. Heyecanlandım.
Hello, hello.
Hi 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 hi.
Hello.
Let's take a photo together.
Kadın o kadar çok gelmiş ki buraya, etkilenmiyor artık yani. Basic.
Romanlar ve ben ilk defa geliyoruz buraya.
Ben de bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben hiçbir zaman fırsat bulup gelememiştim. Valla benim de ilk defa oluyor. Bakalım bakalım neler varmış. Gerçekten bunları burada görebiliyor olmamız.
Ankara içerisinde bakanlık tarafından izniniz yok.
Askerler nöbet değiştiriyor. Görmem lazım. Abi etkileyiciydi ya.
It will continue in there.
Would you like to see it?
Yes.
Okay, let's go. Askerlerin gerçekten nöbet değişimi bu kadar havalı olur. Ancak bu kadar olabilir yani. En fazla bu max. Ay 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 ay. Aspava'ya gittik Anıtkabir'den sonra. O kadar doymuşum ki hiçbir şey yiyemedim. Sonra şurada bir cami gördük. Hamam önündeyiz. Bunu görmek istedi arkadaşlarımız. Buraya getirdik. I think we cannot go anymore. Because it's a university, so it's okay. Dostlarım selam. Umarım sesim iyi geliyordur. Projenin son günündeyiz ve bilmiyorum neler çektim, ne yaptım. Hiç bilmiyorum kamerayla. Tabii bir şeyler çektim. Ondan zaten şu ana kadar izlemiş olmanız gerekiyor. Ah, çok çok keyifliydi. Ya benim şöyle bir problemim var. Çok özür diliyorum ama <laughs> güzel bir andayken sanırım anın tadını çıkarmaktan bir şeyler çekmeyi unutuyorum. Ve bu yüzden de sanırım çok bir şey çekemedim. Ama olsun, ne çektiysem bunları paylaşıyor olacağım. Harika vakit geçirdik. Hatta ata bindik. Atlar şurada. Bugün ata binmiş olduğum için gitmeden aşırı mutluyum. Onları da paylaşacağım. Keyifli.